Merhabalar, güzel bir videoda yine beraberiz. Bu videomda 3 ilmek ve katlarından yapılan bir model göstereceğim sizlere. Modelim gayet basit, ters örgüyle yapılıyor genellikle. 3 ilmek ve katlarından yapılan bir model. Şöyle kenarda sadece birer tane fazla ilmeğim var. Onun haricinde 3, 6, 9, 12 diye ilerleyen bir model. Burası da arka yüzü. İstediğimiz kalınlıkta şiş bir ip kullanabiliriz modelimizde. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi attık. İlmeklerimizi attıktan sonra 3 sıra ters örgü yapıyoruz modelimize. 3 sıra ters örgü yapıyoruz. Daha sonra modelin kurulumuna başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şöyle ilmeğimi 3 tanesini topladım, ördüm. Bir tane doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm ve bıraktım. 3 ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. 3 ilmeği toparladım, ördüm. Bir kere doladım şişime. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm. Devam edelim. 3 ilmeği toparladım, ördüm. Bir kere doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm. 3 ilmeği toparladım. Bir kere doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm. 3 ilmeği toparladım, ördüm. Bir kere doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha örüyorum. 3 ilmeği toparladım, ördüm. Bir doladım, bir kere daha ördüm. 3 ilmeği toparladım, ördüm. Bir kere doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm. Devam ediyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerliyoruz. 3 ilmeği toparladım, ördüm. Bir doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm ve bıraktım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geldik. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi videonun başında demiştim ya 3 sıra ters örgü yapıyoruz diye. Şimdi 3 sıra ters örgü yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi sırayla ters örgü öreceğim. Sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Bu birinci ters örgümüz.
Her model arasında 3 sıra ters örgümüz var. İlk sıramı tamamladım. Örgünün ön yüzündeyim şu anda. Tekrar bir sıra ters örgü öreceğiz. Bu ikinci sıramız. Bu kısımları biraz hızlı yapıyorum. İkinci sıramızdayız ters örgüde. Kenar ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Örgünün arka yüzündeyim. Son üçüncü ters örgü sıramdayım. Bunu da tamamladıktan sonra tekrar yeni bir model kuracağız. Her modelin arasına 3 sıra ters örgü yapıyoruz. Ve tekrar örgünün ön yüzünde yeni bir model kuruyoruz. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizden sonra 3 ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. Yeni bir model yapmış oluyoruz. Yapılışı gayet güzel ve pratik olan bir model. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.